Merhaba Beyaz İstanbul Güvercin dostları. Yine geldik, kuşlarımızı saldık. Arkadaşlar nereden baksan 3-4 çift daha yumurta gördük. Her taraf yumurta kesmiş. Özellikle de beyazların altında oluşu çok hoşumuza gitti. Her yerde yumurta var arkadaşlar. Yumurtlayan kuşlar işte arkadaşlar. Böyle bak alayı mesela tedavisini yaptık, geçti. Bu beyaz yumurtlamış arkadaşlar. İki tane birden arka arkaya. Bir demek ki dün yumurtladı, bir de bu sabah yumurtladı. İki tane yumurtlamış. O da yumurta felci olmuş arkadaşlar. Ona da şimdi takviyemizi yapacağız. O da kurtulacak. Maşallah evlatlarımıza böyle çöplensinler. Aynı zamanda göstereyim arkadaşlar size burasını. Bakın burada bir çift var yumurta. Aşağıda var. Burada yine yapmış bir çift. Bakın şöyle burada yapmış bir çift. O beyaz işte, az evvelki gösterdiğim beyaz arkadaşlar. Altta bir tane yumurta var, o da şunun sanırsam, bu beyazın. Şurada köşede var mı bir şey bakayım. Burada yok. Yavaş yavaş hepsi yumurtlayacaklar arkadaşlar. Burada beyazlar, orada da beyaz arkadaşlar. Orada da beyaz. Maşallah evlatlara. Yumurtlasınlar bakalım. Alalım beyazımızı, yumurtaların üstüne koyalım. Evet sevgili dostlar, diğer beyazımızı koyduk yumurtanın üstüne. Bakın oradaki beyazımız toparladı kendini. Ala toparladı kendini arkadaşlar. Kuşlarımız bayağı toparladı kendilerini. Yumurta felcinde olanlar.
Yumurta felcinde olan bu kuyruğu pis beyaz olan arkadaşlar. Şuradaki bak toparladı. Allah biliyorsunuz dün yumurta felcindeydi. Tedavisini uyguladık. Bitti olayı. Arada sevgili dostlar böyle geldi. Atmaca karşıda bakın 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 bakın. Ağaçların arkasına gitti şeye. Bakın kuşlar kalktı orada onu görünce. Arka tarafı o çam ağacına gidiyor gene sanırsam oradan geliyor. Bu çam ağacına gitti. Böyle geldi arkadaşlar. Buradan şöyle geldi arkadaşlar. Böyle açıktan gitti çam ağacına karşıda. Bak o top gördüğünüz koyu renk olan o çam ağacı bir kızılçam. Oraya gitti arkadaşlar. Bereket kuşların yanındaydım yoksa buraya gene dalmıştı. Onların burada gezmesi arkadaşlar bize zevk veriyor işte. Böyle uçuramıyoruz. Nalet hep burada nalet. Şimdi niyetlenmiştim kulayı ve mavi uçurmaya. Bir de dumanlı atacaktık. Bir de beyaz vardı. Ön tepe bakın arkadaşlar şu ön tepe beyazı. Niyetlendik atmaca gelince oraya şimdi bitirdi olayımızı.
Günün çeşitli saatlerinde geliyorum arkadaşlar. Sadece şey değil yani sabah, yani gün gün değişiyor. Bazı gün sabah, bazı gün öğlen, bazı gün öğleden sonra. Yani kış biliyorsunuz saat işte bugün geldiğim gibi biraz geç geliyorum, hani hangi zamanda yok diye o zaman uçuralım ama maalesef ki bize hiç fırsat vermiyor alet. Dün mesela tabii geldiğimde öğlendi. Bugün saat şu an herhalde 3-3.30 falan var. Kapı kapanıyor bu arada kendiliğinden. 3-3.30 falan var. Ondan önceki gün sabah geldim arkadaşlar. Erken saatte ki hani daha o piyasaya çıkmadan diyoruz bazı zaman hani hangi saatlerde piyasaya çıkmıyor. Ona göre gelelim çünkü onların beslenme saatleri var arkadaşlar. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 tane, 6, 7 tane beyaz var dışarıda arkadaşlar. Dişi. Hepsi dişi bak. Şu kapı ağzındaki 2, 4, 5, 6, 7. 7 dişi. Takka perçem dişi. Onun yanındaki dişi. Bu dişi. Kapı ağzındaki sarı boncuklu mu? Sarı boncuk. O da dişi. İçeridekiler dişi arka arkaya o yem yiyenler. Arkadaşlar bu beyazı da uçurabiliriz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Atmacanın vurduğu çakmakla arkadaşlar toparladı kendini, toparladı.
Taraflara gittin mi av köpeği bir dakikada kavrar seni. Evet sevgili dostlar, Beyaz İstanbul Güvercini'nden herkese selamlar olsun. Türkiye'nin her yerindeki oyun kuşu sevdalarına iyi akşamlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.